Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft videosuna da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırladığınız üzere en son bir end yağması yapmıştık. Güzelce bayağı bir kanat manat cart curt bir ton bir şey toplamıştık arkadaşlar. Bayağı muhteşem bir bölümdü. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Kartlar kısmında var. Şimdi bu bölümde artık gerçekten manyak devasa ötesi şeyler yapmaya başlıyoruz. Gerçekten build yapacağız yani. Bugün devasa bir depolama alanı yapacağız. Sınırsız olacak yani, kafamıza göre babacım. İstediğimizi depolayacağız yani. Bildiğiniz üzere ki zaten evimizde artık yer kalmamıştı. Böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Biz de bugün yapıyoruz. Evet, şöyle bir uçalım şimdi evimize doğru. Hop, klasik bir manevra. Şimdi şeker kamışlarımızı da bırakalım. Şöyle yeni toplamıştım. Şimdi bizim ahanda bu kadar şalkırımız var. Bayağı bir şalkırımız var hatta. Bitmez anasını satayım bunlar. Biter mi hocam? Size hemen alanımızda göstereyim. Buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle buraya bir tane kapak fotoğrafındaki gördüğünüz yeri yapacağız. Bakalım güzel olacağını düşünüyorum. Aklımda şu an hiçbir şey yok. Tamamen doğaçlama takılacağım. Kafama ne eserse. Şimdiden başlayalım. Şimdi 4 tane şalkır kutumuz var. Bunları dolduracağız. Bunları aslında renkle verebiliriz ha. Bunlara bir renk verelim bence biz. Sarı, kırmızı, hadi siyah olsun. Tamam, hepsini de renklendirdik. Gayet de güzel oldu. Karabaş, ne haber oğlum? Seni beslemeyi unuttuk ha. En son geçen video cezalandırmıştık seni. Şimdi hak ettin. Aslında hak etmedin ama olsun, ben vereyim yani, insaniyet kardeşim. Şimdi ne var ne yok odunları dolduracağız. Şöyle bizim bu arada ladin falan da kasmamız gerekiyor ya. Şöyle bunları ver. Bunu ver. Şöyle hızlıca bir ladin dikmemiz lazım arkadaşlar bizim. Şunları da ver. Orada fazla da kalmamış ama tamam, burada varmış. Tamam, bunlar burada kalabilir. 2 dakika bir ladin falan bir şeyler keselim. Çünkü bize ladin odunu da lazım olabilir. Hemen bizim mekanda dikelim babacım şunları. Ver bakayım şuradan da sen bana bayağı bir. Tamam. Okey. Tamam, bu da hızlıca büyüdü. Hemen şunları keselim. Tamam, birinciyi devirdik. Şunu da devirelim. Okey, bu da gitti. Tamam. Kaç tane oldu? Oo, çok olmuş bile. Yeter bu bize. Hemen bunları da ekleyelim. Tamam, şimdilik de bunlar kalsın. Bu ikisi şu anlık bizim işimizi görür arkadaşlar. Bunları koyalım. Şuradan crafting'imiz de var. Bu da burada kalsın. Tamam, bu kadar malzememiz var. Daha tabii ki tamam değil. Birazcık toplamamız gerekiyor. Şey toplayacağız. Bakır toplayacağız. Burada bir açıklık maden vardı. Aynen buradan buluruz diye düşünüyorum. Bakır. Heh, bulduk.
Aa, bu köydeki bal kabaklarını da toplarız. Toprak türleri güzel abi, bunları alırız. Aradığımız şey bakır hocam. Bakırı verin ben gideyim. Bu madende de bakır hariç her şey var arkadaşlar. Aa, elmas bulduk anasını satayım. 5 tane çıktı, güzel. O alan 4 tane çıktı bir taneden. 9 tane elmasımız oldu da. Ulan elmas aramaya gelmedik biz buraya. Varsa bakır alıp gideceğiz, yoksa da yok deyin yani. Tamam arkadaşlar, şimdi kısaca ön planlarını hazırlayalım biz bunların, tamam mı? Ondan sonra yardırmaya devam edeceğiz. Şuraya bir tane şimdiden çekmeye başlayalım. Uzaktan böyle gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir site olacak. Bizim depolamamızı yapacağımız yer böyle bir site olacak. Buradan yol falan bağlayacağız. Aklımda değişik şeyler var. Aklımda değişik şeyler var. Rahat olun. Şimdi yavaştan bu ilde geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, yapımızın ilki bitti. Böyle bir şey oldu. Tamamen doğaçlama yaptım bu arada. Rastgele bir şeyler ekle çıkara ekle çıkara. Rastgele böyle bir yapı yaptım. Gayet güzel oldu. Buralara sandıklarını döşeyeceğiz. İkinci kata sandıklarını yapacağız. Çok güzel şeyler olacak. Şimdi sıra bunlarda. Ama bizim birazcık envanter düzeni yapmamız gerekiyor hocam. Ha, bize hiçbir şey lazım değil. Shulker'dakilerini düzenleyeceğiz. Tamam, fazladan iki shulker olması da bir sıkıntı yaratmaz yani. Böyle gayet iyi. Şurada hızlıca bir şeker kamışlarını falan toplayalım. Bunlardan üretmemiz lazım. Barutumuz var ama kağıdımız yok.
Burası çok güzel olacak bu arada. Heh, granit, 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 granit. Bize granit lazım. Granitimiz var mı? Evet. Hiç granitimiz yok. Ne yapıyoruz? Gidip granit topluyoruz. Tamam. Burada direkt varmış. Toplayalım. Tamam, 3 stack yeterli olacaktır. Şöyle şu şekilde bölelim. Bunlar bizim işimizi görür. Şimdi buraya bir tane kule yapacağız. Bunlar da yine aynı depolama şeyi olacak. Bunu ne yaparız hiçbir fikrim yok. Bunu belki büyü şeylerini buraya taşıyabiliriz. Hiç bilmiyorum. Bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Sonunda bitirdim arkadaşlar. Böyle bir yer oldu. Tabii ki daha yarısı bitti. Şu an hepsi bitmiş değil. İşlerini falan yapacağız. Daha dışlarda bir ton eklemeler yapacağız. Burası tamamen sandık olacak. Şurası, burası, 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 burası. Şura hariç. Burasının, yani burayı öylesine yaptım. Bence gayet güzel oldu. Şimdi buraya bir mekan ayarlayacağız. Yerlerini ayarlayacağız. Toprakları falan kıracağız. Öncelikle camlarını koymakla başlayalım bence işe. Bizim ne kadar camımız kalmış bakalım hemen. 64 tane var. Bunun yeteceğini ben pek sanmıyorum ama bir deneriz. Yeter herhalde ya. Neyse arkadaşlar, biz yine her ihtimale karşı gidelim bir kum bir şey toplayalım. Fırında dursun. Sonraki bölümlere lazım olur yani. Aa, burada var. Ha, bu arada shader'ı kapatacağım. Bizim farmımız da burada. Öyle hoppa. Şu kanatı almamız muhteşem oldu abi. Tamamdır. 2 stack yeterli olacaktır bize şimdilik. Yalnız çok güzel durmuyor mu abi ya? Bayağı güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Şunu belki kaldırabilirim. Okey. Normale döndük. Şimdi arkadaşlar burayı kıracağım ben full. Buraya farklı bloklar koyacağız. Yani zemini farklı yapacağım. Çünkü biraz değişiklik olsun. Böyle durursa çok kötü olur. Ya da böyle patika çekersek gerçekten çok kötü duracağını düşünüyorum. O yüzden burayı full alacağız. Şöyle alalım babacım. Şuradan sonrasını alalım.
Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İşimiz gerçekten çok uzun. Yani şu videoya saatlerimi harcadım. Şunları yapmak için bile saatlerimi harcadım yani. Ha bu arada şunu değiştirdim. Replay modda granite'le falan filan yaptım da çok hoşuma gitmedi. Sonradan değiştirdim onu. Böyle de bir bilgi yani. Şimdi şuradan herhangi bir şalkıra şunları atalım. Bizim burada farklı topraklarımız da vardı. Aynen. Hiç çakılla birleştirdiğimizde olan toprak yok. İri taneli toprak varmış. Ama çok az var. Bizim bundan üretmemiz lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Nether'a gidiyoruz. Buradan farklı bir tane daha şalkır alalım ki bir sürü dolduralım abi. Sonradan başımıza iş çıkarmasın. Heh, şurada var. Gidelim abicim. Tamam. Şimdi buradan toplayalım. Bakalım bakalım başka şurada var gibi. Şuraya bakabiliriz. Hop. Bura sıkıntı babacım. İşte gözükmüyor ki ya. Toplasak falan. Yine bayağı aldık da bu kadar yetmez yani. Bu ne lan? Ne oluyor hocam? Aha. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi hop. Hay ananı avradını. Bir dakika, o altınları almam lazım benim. Koydum kafaya. Hop. Oh eyvallah. Sandık mandık varsa hemen alayım kaçayım yapayım. Ananı satayım kaç. Abicim bu ruh kumunda aha. Ha, babacım burada var da burası da çok tehlikeli ya. Neyse bu kadar yeter herhalde. Gidelim biz. Okey. Şimdi köklenmiş değil. Şunlardan alıyoruz. Bunlar zaten bize bayağı bir toprak sağlayacak arkadaşlar. Çamur mamur da bulsaydık iyi olurdu aslında da. Şimdi iri taneli toprak. Hop, gördüğünüz gibi. Şimdi bu şalkırada bizim bu toprakları dolduracağız. Şöyle, tamam mı? Buna da şimdilik şöyle koyalım. Şu altın blokları anasını satayım. Hayvan gibi oldu lan. 16 tane altın bloğu nedir? Okey. Artık işimize başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi buranın çevresini birazcık düzenleyeceğiz. Ama şu hayvanlar babacım çok ses yapıyor biliyor musun? Birazcık indirelim şunları ya. İnekler de maşallah. 2 tane kalsa yeter. E sen şimdi çıktın buradan birader, ne yapacaksın? Bayağı deri falan oldu ha. Güzel güzel. Okey, şimdi buraya el atabiliriz. Şuradan otları koyalım. Okey. Uzun otlardan atalım birkaç tane. Şöyle. Eğrelti otlarını atalım. Okey. Birazcık da yosun. Bu şekilde. Ne kaldı? Bir de normal küçük eğrelti otlarından var. Onları da atalım. Okey. Tamam. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Benim bura bayağı hoşuma gitti. Aydınlatma falan da attık mı burası tamam. Şimdi camlarını koyalım. Yavaş yavaş iç dekorasyonlarına doğru geçelim. Bizim camlar burada. Koyalım. Bu tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Okey. Bu da tamam. Şimdi zeminlerini ayarlayacağız. Okey, burası tamam. Burayı da halledelim. Burada tamam. Başka neresi kaldı? Başka bir yer kalmadı sanırım. Yani aynen. Zeminini yapmadığımız başka bir yer kalmadı. Okey. Gidelim bir yatalım. Aa bak, şunun camını unutmuşuz.
Okey, bu da tamam. Gidelim bir yatalım, sabah olsun. Şimdi bunu alalım. Başka buradan alacağımız bir şey yok gibi. Bizim bir ton sandık yapmamız lazım arkadaşlar. Umarım odunumuz yeter. Odun sıkıntısı çekmeyiz. Gerçi odun sıkıntısı çekeceğimizi pek düşünmüyorum ama bakarız yine de. Bunu atmıştım zaten. Bunu da var. Okey, şunu atacağız bir tane. Bunu atacağız. Bir tane de bunu atacağız. Onu da nereden atalım? Okey, bu da tamam. Buna da gerek yok. O alan tam merdiven tam yetti ha bu arada. Şimdi bunun kenarlarına ağaç dikelim. Şöyle çiçekli açelya dikebiliriz. Şimdi bir tanesini şuraya atalım ihtiyar. Okey. Böyle oha lan ne güzel oldu lan. Tam da oturdu ha, bir şey değil mi? Manyak oldu. Bir dakika. Neler diyorsun hocam? Buraya atmaya gerek yok. Çünkü buraya atarsak bozulur yani etraf. Tamam, başka da bir yere atmaya gerek yok zaten. Şöyle bakıldığı zaman da bakalım. Evet, gayet hoş duruyor. Gayet hoş bir görüntü var. Şimdi biz burayı kullanır mıyız acaba, merak ediyorum. Bu tarafları herhalde kullanırız, kalsın. Şurayı kapatmayalım. Benim hatırlamadığım herhangi bir şey varsa yorumlara yazın. Onu ekleyelim bir sonraki videoda. Bana onu unutturmayın. Yorumlara kesin yazın arkadaşlar. Fikriniz varsa yani belirtebilirsiniz. Ananı satayım. Oy! Ya bu creeper'ların ben var ya bacısını. Son patlıyordu var ya, şuranın içinden geçiyordu az kalsın. Ne? Hallettik hallettik. Aklım gitmedi <laughs> değil tabi. Tamam, her şey tamam olduğuna göre artık gerçekten başlayabiliriz. 33 tane de böyle yaptık. Şu an elimizde 53 tane var. Yeteceğini hiç düşünmüyorum. Okey, bu kısmı bitirdik. Buraya da rastgele atıyoruz. Tamam, burası ayrı bir bölüm oldu. Evet, görüldüğü üzere <laughs> sandığımız yetmedi arkadaşlar. Şimdi bizim büyük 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 odun stoğu yapmamız lazım ya. Bu elimdekileri kullanmak istemiyorum. Şu huşları kullanabilirim maksimum. Bu mangrove şeyleri falan lazım olabilir bize. Koyu meşeleri falan filan. Çünkü elimizde çok fazla yok. Okey, burası da böyle oldu. Şu şekilde. Buralara fener falan atarız. Şimdilik meşale atalım da zombiler spawn falan olmasın. Hani burası zaten büyük. Burası var ya, yeter de artar yani bize. Ama tabii ki sonraki bölümlerde yeter mi orasını tartışabiliriz.
Arkadaşlar bize çok çok odun lazım. Lan şuraya gidip şu ladin odunlarını toplayak anasını satayım ya. Bizim yanımızda koskocaman ladin ağaçları var. Biz neyi dert ediyoruz ben onu anlamadım. Tamam, üst tarafta böyle olsun. Elimizde 37 tane kaldı oğlum. Bunlar yetecek mi ki bize ya? Buraya çok fazla atamayacağız. Buraya şöyle atacağım. Bu şekilde bura böyle kalsın. Bir tane kaldı la elimizde. Bir taneyi de atalım bari, şöyle dursun yani. Tamam, burası da tamam. Buraya da bayağı bir şey sığdı ha. Oğlum sınırsız depolama alanımız var. Her şeyi depolayabiliriz artık. Yani rastgele bir şeyler atabiliriz. Çok iyi yani. Şimdi buralara da şuradan verelim. Buna pek bir şey veremeyeceğiz gibi anlaşıldı. Tamam. Burası da böyle olsun. Elimizde de 9 tane kaldı. Ananı satayım oğlum. Manyak kaç stek sandık koyduk biz buralara. Ne oluyor? Tamam. Bitti bile yani. Şimdi ışıklandırmalarını atacağız. Gidelim bir yatalım. Fener mener yapalım ayrıca kendimize. Şu yollara da ışıklandırma atalım. 11 tane fenerin yeteceğini düşünmüyorum. Bu yüzden biraz daha yapalım. Fener zaten sürekli lazım olan bir şey. Dursun yani. En kötü saklarız babacım yani. Seni alalım dayı. Şöyle şöyle atalım bunları. Aynen tam ikisinin ortasına gayet güzel durdu. Buraya da gelelim. Bir tane şöyle atalım. Bir tane de şöyle atalım. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle bir tane buraya atalım buna. Bir tane de buraya atalım. Bu her türlü yeter. Bunu da buraya sallarsak aydınlatacaktır. Şöyle bir tane buraya atalım buna. Bir tane buraya atalım. Bir tane de şuraya atalım. Burası biraz geniş. Girişe bir tane yollayalım.
Bir tane de şuraya atalım. Okey. Aa lan daha bura duruyor. Ananı avradını. Buraya da sonra koyarız artık. Zaten bu kadar sandık yeter babacım. Orada boş kalsın. Oranın aydınlatması da varmış zaten. Buraya attık. Şöyle bir tane şuraya, bir tane de buraya bırakalım. İçlerini aydınlatma işi de bitti. Şimdi şuranın çevrelerinde birkaç lamba atalım ki aydınlık dursun biraz. Bu arada şuraya da bir tane sallayayım ya. Dur, zincir lazım bize. Bakalım. Aynen. Bence hoş durdu yani. Böyle kalsın. Hatta bir tane daha atalım. Onu da şuraya sallayalım şöyle. Çok iyi oldu lan. Bir şey diyeyim mi? Şu ağacın yapısı gerçekten tam oturdu yani. Böyle direkt oturdu. Koyunlar var ya, beni deli ediyor. Tamam. Şimdi nasıl yapalım? Ya bunlar pek hoş durmadı. Bayağı yo, fena da değil ya. Çok çit olsa sanki daha iyi gibi hissettim. Bilemedim. Biz bunlar çit yapalım arkadaşlar. Tamam, aydınlatma da hemen hemen hazır kıvamda. Burayı genişletelim yalnız birazcık. Okey. Tamam. Lan çok iyi oldu ha. Bu arada arkadaşlar harbiden şu ana kadar bu yani yeni bilgisayar aldıktan sonraki başladığımız seride en fazla şuna zaman ayırdım. Kaç saattir oyun oynuyorum. Tabii günlere böldüm de. Bunun editi var. Bunun editi en az 5-6 saat sürer gibi, bilmiyorum. Harbiden bakalım ne yapacağız. Sizlerden ricam bir like atıp abone olun be. Bir tane yorum bırakın. Instagram'ı takip edin. Biz de yükselelim, patlayalım, ünlü olalım, parayı vuralım. Yani bunlar gerekli şeyler arkadaşlar. Şimdi oyun oynamaktan gerçekten keyif alıyorum hocam. Müthiş oldu ya. Baksanız abi. Oğlum bu ne anasını avradını. Müthiş. Ve şu an niye 40 FPS alıyorum ben? Tabii ki bu yüzden. Abicim müthiş oldu lan. Gelin bir tur atalım arkadaşlar. Oğlum şuraya bakın. Efsane ötesi bir şey oldu lan. Çok iyi ya. Aşırı hoşuma gitti şu an. Gelin klasik bir harita turu atalım sizlerle arkadaşlar. Videoyu ilk izleyen arkadaşlar varsa beyler burası bizim değirmenimiz. Burada işte patates, cart curt bilmem ne yetiştiriyoruz. Bu arada şunu toplayalım. Şurası madenimiz. Madene gidiyor burası. Buradan dümdüz aşağı kaydırdığınızda madendesiniz. Şunu alalım. Burası bizim çiçek bahçemiz. Tamamen süs. Şeker kamışlarını diktim. Kağıt için bir şeyimiz azaldı. Onların tedariğini sağlamak için üretiyoruz. Buradan işte köprü var, şelalemiz var. Şelale iniyor denize doğru falan. Çok tatlı, hoş bir haritamız var şu anlık. Evet, oyun 40 FPS falan şu an. Sebebi ne hiç bilmiyorum. Burada büyü yerimiz var. Şöyle görebilirsiniz. Buradan da böyle girdiğinizde işte bizim yeni yaptığımız mekan. Ama önce burada bir ahırımız var. Şu koyunların birazını indireyim ben.
Evet, akşam da böyle gözüküyor. Ulan müthiş oldu. Bak, yarım saattir müthiş oldu diyorum da. Ya ben beğendim. Aşırı güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bölümlük sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde daha farklı şeyler yapacağız. Emin olabilirsiniz. Bu nedir ya? Şu shader var ya, müthiş bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.